Drivers kanalına hoş geldiniz. Bugün kuaför günü. Aracımızın toplanmasının 3. bölümü. Şimdi aracı kuaföre bırakacağız. Orada zaten içini detaylı çekeceğim. Dıştan da çekeceğim çiziklerini falan. Ondan sonra ara görüntülerle sonucu göreceğiz. Kuaförde görüşürüz. Evet, şimdi Yalı Park'a geldik. Aracı kuaföre bırakıyoruz. Şöyle. Boyamızın yüzeyi zaten şu an çok temiz değil. Ama bittiğinde güzel olacak. Çıtalar hala boyada. Kapı direklerini devran bitirmiş. Şu içini göstereyim size. Bakın halılar çok kirli. Bunlar temizlenecek. İç dış. Şunlar. Arabanın içinde tuhaf bir koku var. Arka koltuğun altını sökünce şey oldu. Onlar yapılacak. Komple pasta cila boya koruma yapılacak. Hatta şuradan paketleri de çekeyim size. Şöyle. Kir temizliği, çizik giderme, boya derinleştirme, hologram giderme, nano koruma. Bu da iç için. İkisi toplam 2750 TL. Öyle yani abi. Nasıl? Biraz şeyler var. Hareler falan çok fazla.
Var var. Bunların hepsi dümdüz olacak. Burada bayağı kir var.
Aynen. Araç sizde.
Tabii ki.
O zaman ara ara çekimler yapacağım yine.
Bir de sonraki halini sen gördüğün zaman zaten hak vereceksin bana.
Görüşürüz. Değil mi? Bayağı fark olacak.
Aynen, aynen.
Evet, içi bitmiş. Halılar falan gayet temiz. Koltukları da göstereyim şöyle. Gayet güzel olmuş. Arabanın içinden çıkan su. Yani temizlendikten sonra çıkan kir bu. Evet, şu an arabamız bitti. Canavar gibi oldu rengi falan. Araba normalde daha açıkmış, daha güzelmiş.
Şu gerçekten çok güzel oldu. Ustam eline sağlık.
Rica ederim abi, ne demek. Ayağına sağlık.
Cam filminde sıkıntı var mı? Yok, bunlar camdan değil mi?
Cam. Evet.
Cam filmini yeni yaptırdım çünkü.
Camda. Böyle.
Şimdi hangi ürünleri kullandık? Neleri ne kadar uyguladık? Onları bir anlatabilirsek güzel olur.
Detaylı iç temizlik paketi uyguladık. Araca boya koruma uyguladık. Boya koruma paketini uyguladık. Aşağı yukarı 5 kademe bir işlem oldu dışı. İçinde de tavan, taban, torpido, kapılar, koltuklar, bagaj, her şeyi temizlendi detaylı bir şekilde.
Hı hı. Ürünlerin markası neydi abi?
Ürünler Politop.
Politop.
Aynen.
Şu öteki tarafın halısını sabah çekmiştim. Orayı bir daha göstereyim. Evet, gayet güzel. Bak elektrikle çalışıyor böyle. Sırtı da yatıralım. Bunu aşağı indirelim. Güzel. Evet. Kaymak gibi oldu. Hop. Gerçekten boyası çok güzel, derin olmuş.
Boyası çok matlaşmış arabanın.
Evet. Arabanın rengi açılmış abi bildiğin ya. Güzel oldu. Simleri falan gözüküyor.
Şu an aşağı yukarı kaç saat oldu başlayalı aracına?
Bakayım kamerada.
Sabah kaçta getirdin sen?
Sabah 9'da getirdim.
10 civarında da ben başladım işte. Daha şu anda yeni bitiyor işte.
Hı hı. Ama kaymak gibi oldu.
Bu kadar zaman. Evet.
Eline sağlık abi.
Rica ederim, ne demek. Klima fresh. Aynı zamanda arabanın kokusal bütün kötü kokuların hepsini öldürüyor. Aynı zamanda güzel bir koku veriyor arabanın içine. Şöyle vereceğim.
Şimdi kapıları mı kapatıyoruz?
Evet.
Bütün bakterileri falan öldürüyor ha abi.
Tabii aynen.
Evet, araba gayet güzel oldu ama dış çekimleri çekeceğim. Şimdi o görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.